bin dokuz yüz seksen dört yılında Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde dünyaya gelen Seçil Erzan, ilk ve orta öğretim hayatını Çorlu'da geçirdikten sonra Kocaeli Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği bölümünden mezun olarak lisans hayatını tamamladı. İddianamede Erzan'ın, müştekilerin verdiği paralara ilişkin sahte belgeler oluşturarak, bu belgelere bankanın kaşesini ve ıslak imzasını atarak müştekilere teslim ettiği ve dolandırıcılık kastıyla hareket ettiği kaydediliyor. Geçtiğimiz günlerde Arda Turan'ın olayla ilgili ortaya çıkan bu fona kim ne kadar yatırdıysa ona göre kazanç sağlayacak, bu bir faiz değil denilerek kandırıldığını söyledi. Yıllardır çalışıp kazandığım bütün paramı, emeğimi Seçil Erzan beni kandırarak yok etmiştir. Çok üzgünüm, bu olay beni çok yıprattı. Bütün birikimim bir anda gitti, ifadeleri çok konuşulmuştu. Ayrıca Arda Turan Seçil Erzan'la yaptığı telefon konuşmasında "Ya Seçil'cim bizim hayatımız bitmiş, senin hatırlamıyorum bu kadar basit mi? Ya Seçil'cim ya sen arsamı sattırdın bana ya. Seçil ben ne yapacağım? Karıma şimdi ne diyeceğim Seçil ya?" diyerek isyan etmişti. Peki Arda Turan'ın elden verdiğim dediği paranın büyüklüğüne bir bakalım. Ve bu büyüklükteki bir parayı nasıl elden verebildiğini anlamaya çalışalım.
Why me crank it? Why me why me crank that Soulja Boy? That Superman? That now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that soul? Now why me crank that soul?
Ben Martin Gale.